Azap! Azap hayır! Uyan! Gözleri aç Azap! Azap! Hayır! Bunu bana nasıl yaparsın? Oğlum! Beni çok büyük bir vicdan azabıyla baş başa bıraktın Azap. Öldün gittin Azap. Benim canım arkadaşım. Yeni dostum. Eski düşmanım ve yeni en iyi arkadaşım. Azap. Azap. Oğlum. Onu buradan çıkartmalıyım. Onu gömmem gerekiyor. Önce gömeceğim yeri kazmalıyım. Oğlum. Hakkını helal et Azap. Hakkını helal et. Oğlum. Burası iyi gibi. Buraya gömeyim. Azap. Azap kardeşim. Cıvıtmasaydın iyiydi oyun. Bu nasıl bir azizlik? Oğlum. Pitbull ayakta duruyor. Arkadaşlar Azap'ın ruhu beni havaya kaldırıyor falan. Lan şu duygusal sahneye yapılır mı lan? Puh, G T A beş. G T A beş tarihinin belki de en üzücü ölümlerinden birisi gerçekleşti ama G T A beş ne dedi biliyor musunuz? Çok da umurumdaydı. Ha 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 falan. Neyse hadi giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar maalesef ki üzücü bir açılışla videomuza başladık. En son bildiğiniz gibi korkunç bir olay başımıza gelmişti ve arkadaşlar kapana kısılmıştık. Azap'la birlikte saldırıya uğramıştık ve Azap büyük bir fedakarlık göstererek bizim doktoru patimize geçirmemizi sağlamıştı. Lakin gördüğünüz gibi o fedakarlık maalesef ki ölümle sonuçlandı ve arkadaşlar Azap'ı kaybettik. Biliyorum yorumlarda çoğunuz Azap'ın ölmesini istemiyordunuz. Lakin arkadaşlar o kadar ciddi hasar almıştı ki Azap'ı maalesef ki geri getiremezdik. O yüzden gördüğünüz gibi Terminator son vazifesini yapıyor ve bugün acayip şekilde sinirli, çok fena intikam alacak arkadaşlar ve resmen düşmanı olan o Kral Faruk'un içinden geçecek. Diyeceksiniz ki Kral Faruk zaten baygın durumdaydı. Arkadaşlar orayla da ilgili bir gelişme var. Lakin merak etmeyin, Terminator bugün arkadaşına, yeni kankisine son vazifesini yapacak da o havada durmuyor değil mi lan? Ha yok, muhtemelen yansıma. O da havada duruyorsa çünkü G T A beşte söverdim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Üzücü bir açılış yaptık. Lakin yapacak bir şey yok. Hayat. Biri gidiyor biri geliyor. Ben ne konuşuyorum? Hadi izleyip görelim. Bunu hiç hak etmedin dostum. Bunu hiç hak etmedin. Lakin hayat, hayat adil değil dostum. Seni yeni tanımaya başlamıştım. Gerçek seni yeni görmeye başlamıştım Azap. Seni hep kötü bir hayvan olarak bildik. Seni ailecek ezdik, dövdük. Senin de bize yanlışların oldu. Evimizi bastın, saldırdın. Abime işkenceler falan ama Azap herkes ikinci bir şans hak ederdi. Sen bu şansı iyi kullandın dostum. Ve, ve Kaos abimin gözünün iyileşebilmesi için o, o doktoru, O doktoru yakalayabilmem için Rottweiler'lara saldırdı Gazap. Ve bu sayede abim, abim sayende iyileşecek Gazap. İyileşecek. Doktor. Doktor nerede? Çok kötüyüm. Bu büyük fedakarlığın asla unutulmayacak dostum. Asla. Oniyam. Kardeş merak etme. Senin de ölmene izin vermem. Şimdi gideceğim, doktoru getireceğim. Oniyam. Şşt lan! Rottweiler! Oniyam! Ayağa kalktı. Gel lan buraya! Şşt! Nereye gidiyorsun? Oniyam! Kimle konuşuyorum lan ben? Olduğun yerde durmazsan ben buna ne konuşuyorum ki? Oniyam. Dur olduğun yerde. Oniyam. Abi, abi bağışla beni. Abi ben, ben gerçekten burada olmak istemiyordum abi. Zorla getirdi Kral Faruk abi beni. Sus lan! Yalancı! Hiçbiriniz buraya zorla gelmediniz. Ve sizin yüzünüzden benim en yakın arkadaşım öldü. Funiyam. Hesabını hepiniz vereceksiniz. O Kral Faruk'u öldüreceğim. Onun boynunu ısıracağım. Yapacağım bunu. Faruk! Ecelin geldi lan. Ecelin! O... O ne ya? F- Faruk yok. F- Faruk nerede lan? F- Faruk. Faruk az önce burada değil miydi? Olamaz lan, olamaz. Kaçmış. Nasıl kaçar? Nereye gider? Bayıltmıştım onu. Bayıltmıştım. Faruk! Buradan gitmiş. Buradan gitmiş. Kan kokusunu alıyorum. Evet. Evet, buradan gitmiş. Faruk! Neredesin lan? Neredesin? Bunu yap. Bir kan damlası daha. Faruk! Funiyam. Bulacağım lan seni. Bulacağım. Başka kan damlası yok lan etrafta. Nereye gitti oğlum? Koku gelmiyor ki. Yağmur bütün kanları alıp götürüyor galiba. Oniyam. İlk damlayanlar, kuruyanlar kalmış orada. Buradan sonra kokusu yok. Nereye gitti lan bu hayvan? Nereye gitti? Doktoru da götürmüş. Adi herif. Bekle beni. Geliyorum Faruk. Geliyorum. Öldüreceğim lan seni. Oraya. Söyle lan. Söyle. O patronun nereye gitmiş olabilir? Söyle lan. Aa, abi. Beni çok kötü ısırdın. Doktora ihtiyacım var abi. Başlatma lan abinden. Söyle. Faruk nereye gitmiş olabilir? Söyle. Ah, abi. Bir çimento fabrikası var.
Buraya gelip Doktor Eri'yi oraya götürecektik. Faruk abinin adamları orada bekliyordu. Yani bir kısmı. Abi on beş yirmi tane kadar Rottweiler var. Bir tane de Sivas Kangalı özel getirtmiş koruma köpeği. O ne ya? Çimento fabrikası demek. Nerede lan bu fabrika? Nasıl giderim? A- abi çok uzakta değil. Eski benzinliğin karşısında bu yolu takip edince. Da abi acayip güçlü köpekler var orada. O Rottweiler'lar fena. Ayrıca Sivas Kangalı da öyle. Abi sen orayı bulursun basarsın diye oraya koymuştu adamları. Buraya ondan erken geleceğini düşünmüyordu. O, oraya gitmek çılgınlık olur. Kes lan sesini. Kes! Oraya gideceğim ve o hayvana gününü göstereceğim. Abi sen bilirsin ama beni, beni iyileştirebilir misin abi? Yaramı kapatacak bir şey. O ne ya? Yaranı kapatacak bir şey. Öyle mi? Kapatayım ben senin o yaranı. O ne ya? Size merhamet yok lan. Size merhamet yok. Siz benim en yakın dostumu öldürdünüz. Hiçbiriniz yaşamayacaksınız lan. Hiçbiriniz yaşamayacaksınız. O ne ya? Oğlum hepinizi var ya. Hepinizi bitireceğim lan. Hepinizi bitireceğim. Oğlum. Merak etme dostum. Merak etme Azap. Yerini öğrendim o hayvanın. İntikam almaya gidiyorum. İşini bitireceğim. Do- doktor. Doktor nerede? Doktor. Doktoru Faruk kaçırmış. Ama merak etme. Gidip kurtaracağım onu. O ne ya? Azap. Huzur içinde yat sevgili dostum. Huzur içinde yat. Az kalsın unutuyordum. Ne yapıyorsun sen? Doktor nerede? Ne yapıyorsun? Ne çıkartıyorsun oradan? O ne ya? Ne olacak? Eski dostumdan bir hatıra. Azap. Bunu boynumdan hiç çıkartmazdım. Ben de intikamını alana kadar çıkartmayacağım dostum. Merak etme Azap. Merak etme. İntikamını almaya gidiyorum. O hayvandan hesabını soracağım Azap. O hayvan sana yaptıklarının bedelini ödeyecek. Bana bakın lan, gözünüzü dört açın ha. Terminatör buraya gelirse parçalayın, tamam mı? Burayı bulması imkansız ama olsun. Siz yine de gözlerinizi ve patilerinizi açık tutun. Bana bak lan Sivas Kangalı şeytan. Sen bu göreve hazırsın değil mi? Bu şeytan lakabını boşuna almadın. Terminatör buraya gelirse... Ayıp ediyorsun kardeş. Şşş, bizde yamuk olmaz. Biz aldığımız koruma görevini yaparız. Ne yazıyor bak sırtımda? Security. Yani koruma kardeş, koruma bizden sorulur. Ha iyi. Koruyun yani.
Doktor merak etme. Terminatör buraya gelirse onu parçalayacağız. Ondan sonra rahatız. Ya Kral Faruk Bey bakın ben diplomalı doktorum. Benim hastalarım var. Benim gitmem gereken bir yer var. Biliyorsunuz yani orada beni bekleyen hastalar. Doktor! Canımı sıkıyorsun. Canımı sıkarsan o incecik imiğini parçalayıveririm. Tamam tamam bir şey demedim efendim. Lakin planımız da burada sonsuza kadar durmak mı? Hayır. Elbette ki öyle bir planımız yok. Terminatör şu anda deliler gibi beni arıyor. Onun soğumasını bekleyeceğiz. O soğuyana kadar buradayız. Soğuduktan sonra ailesinin bulunduğu yere baskın verip bütün ailesini ortadan kaldırıp ondan sonra Terminatörü bu çimento makinesinin içine atıp karıştıracağım. Kardeş bu da biraz vandalca değil mi? Yani ne yaptı bu hayvan sana? Ne yapacak? Kız kardeşimle adi bir Sivas Kangalı'nın kaçmasını sağladı. Ama sen dur. Şu işler bitsin, senle Sivas'a gideceğiz. O salaklar kesin oraya gitmiştir çünkü. Memleketimde memleketim diye yanıp tutuşuyordu o gerizekalı bozayı. Onu da parçalayacağım. Kardeşimi de parçalayacağım. Bekle. Her şeyin sırası gelecek oğlum. Her şeyin sırası. Bitecekler var ya doktor. <laughs> Bitecekler. Biten sen olma da Faruk. Ondan sonra ağlarsın. Varım. Faruk. Aman Allah'ım. Bu, bu Terminator beni beni nasıl buldu bu? Faruk. Ecelin geldi lan. Ecelin geldi. Öleceksin oğlum. Allah. Fena halde kudurmuş lan bu. Fena halde kudurmuş. Şeytan. Şeytan oğlum yap şu bunu. Koruyun lan beni. Koruyun. Patronunuzu koruyun. Merak etme la patron. Ne korktun sen de. Altı üstü bir pitbull. Çocuklar, anlaştığımız gibi şeytan yıldızı formuyla saldıracağız. Dört bir yandan. Kardeş, buraya girmeye çalışma. Buranın sonu ölüm. Bu ne ya? Biliyorum. Çünkü burayı ölümcül yapan benim. Oğlum alayınızı temizleyeceğim lan. Alayınızı. O kadar kolay değil lan kardeş. Çocuklar saldırın. Hadi alayınız gelsin lan. Alayınız. Alayınızı parçalamaya geldim. Kimse beni durduramaz lan. Kimse beni durduramaz. Gelin lan gelin. Buraya gel. Gel lan gel.
Hiçbir şeysiniz. Saldırın la kardeş. Saldırın. Yok edin lan. Ne oluyor? Ne olacak? Senin bu saldırın dediğin hayvanlar benim tırnağımı bile kesemiyor. Varım. Sivas Kangalıymış. Kalk lan. Kalk. Hepsini temizledim güzel. Varım. Sivas Kangalı. Mangalı dinlemem lan ben. Varım. Var mı lan başka? Var mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı lan? Sen kaldın Faruk. Terminatör. Terminatör yaklaşma. Yaklaşma, Doktor Erik ölür. Efendim beni niye öldürüyorsunuz? Ben ne yaptım? Terminatör Bey'i öldürsenize. Onu nasıl öldüreyim lan? Görmüyor musun? Psikopata bağlamış. Terminatör yaklaşma bak. Ölüyorum. Bağladım lan. Bağladım. Boynumdakini görüyor musun lan Faruk? Azabın eşarbı. Hatırlamışsındır. Ölüyorum. Azap senin yüzünden öldü lan. Öldü. Azap öldü mü? E ne güzel işte Terminatör. Sen zaten onu öldürmek istiyordun kardeş. Ne güzel işte. Kurtuldun ondan. Hainin tekiydi. Oni hain mi? O kelimeyi bir kez daha söyle. Seni öbür tarafa postalamazsam var ya. Terminatör kardeş dur. Bekle. Mantıklı düşün bak. Mantıklı. Azap, Azap sonuçta senin düşmanındı, tamam mı? O, onun ölümü çok önemli değil kardeş. Ben ben Doktor Eri'yi çaldığım için özür dilerim. Tamam kardeş, tamam sen kazandın. Güçlüymüşsün, kralmışsın. Al, al kardeş. Doktor senin olsun, al. Al. Vallahi bak doktor senin olsun. Ya Faruk Bey efendim ben eşya mıyım ki beni öyle alıp veresiniz? Doktor kes lan sesini, kes. Şurada bağlamaya çalışıyoruz işi tatlıya. Terminatör kardeşim bak geçmiş geçmişte kalsın ha. Ben bir toyluk yaptım. Evet kardeşimle ilgili sana yalan söyledim. Evet senin ünlü gücünü kullandım. Evet yani bütün bölgeleri ele geçirdim falan. Çok kötü bir hayvanım. Ama kardeşim yani sonunda arkadaştık biz, hatırlarsın. Arkadaş. Oğlum. O sen beni kandırmadan önceydi Faruk. Evet evet kardeşim öyleydi. Ha, haklısın ama bak haklısın. Ben sana hak veriyorum kardeşim. Benim eşekliğim. Oğlum. Öyle tabii. Öyle. Senin eşekliğin. Evet kardeşim, evet benim eşekliğim. Özür dilerim senden. Bak bir sürü adamımı dövdün. Yeni tuttuğum Sivas Kangalı şeytanı bile parçaladın. Ki kendisi çok güçlü bir hayvanmış yani Sivas'ta. Duydum kardeşim. Bak yani herkes dize getirdin. Al, al. Şu da eşantiyon. Al kardeşim, al. Al senin olsun. İstemiyorum hiçbir şey. Faruk Bey efendim ama ben doktorum lütfen. Benim lisansım falan var yani. Ben diplomalı bir adamım. Kes lan sesini, kes. Aa, pardon efendim. Kardeşim sakin ol ya. Sakin ol. Terminatör sen mantıklı bir hayvansın. Mantıklı düşün. Beni öldürünce patene ne geçecek ya? Ne geçecek? Yani Azap'ı ben öldürmedim sonuçta değil mi? Azap kendi eceliyle öldü. Benim Rottweiler'larım parçaladı onu. Yani kardeşim ben yapmadım. Mantıklı düşün Terminatör, mantıklı. Bir hain köpek için değer mi kardeşim? Değer mi? Ne?
Hain mi? Evet, hain kardeşim. Ailene falan saldırmamış mıydı? Hain herifin teki. Sen kimsin lan ona hain dersin? Kimsin? Ben sana demedim mi bir daha hain demeyeceksin diye? Aa, özür dilerim. Dileyemezsin lan. Dileyemezsin. Senin böyle bir hakkın yok. Yok lan. Yok. Duydun mu lan beni? Terminatör Bey, öldüreceksiniz efendim. Doktor! Bana bilmediğim bir şey söyle. Bilmediğim. Aniyam. Hain herif. Sonunda layığını buldun. Alçak. Terminatör. Terminatör Bey. Öldü mü Kral Faruk Bey? Aniyam. Evet. Başka da zaten şansı yoktu. Hak ettiğini buldu hain köpek. Yürü doktor, gidiyoruz. Ne, nereye efendim? Doktor! Yürü gidiyoruz dedim. Yoksa Faruk'un kervanına mı katılmak istiyorsun? Aa, yok, yok efendim. Yok, katılmak istemiyorum. Şu an var ya, o kadar çok korkuyorum ki. Canımı istese canımı veririm ki zaten veririm, alır direkt. Oha, çok güçlü bir hayvan, bu ne lan? Tamam, tamam efendim. Çocuklar, burada yatan büyük şahsiyet sizin babanızın sağlığının kavuşmasına en büyük katkıyı yapan hayvan. Biz ona hep düşman dedik. Hep kötü bildik ama Azap aslında son yaptığıyla hepimizin gönlünü kazandı. Ve bugün burada olmamızı sağladı.
Terminatör kardeşim, abartmıyor musun biraz? Azap hainin tekiydi. Şu benim üstüme bak. Ne hale getirmişti beni.
Abicim, zaten Azap mükemmel bir hayvandı demiyorum. Kusurları vardı. Yanlışları oldu. Hepimizin canını yaktı. Ama ama kendisi bir hafta önce hiç yapmaması gereken, belki de asla yapmayacağını düşündüğümüz bir şey yaptı. Benim için Rottweiler çetesinin önüne atıldı ve kendisini parçalamalarına izin verdi. Sırf ben doktoru yakalayabileyim ve o doktoru Kaos abimin gözünü iyileştirebilsin diye. Bunu yapan bir hayvan ve bunun uğruna ölen bir hayvan bence affedilmeyi hak ediyor. Hepinizden onun ruhuna bir dua istiyorum. Çünkü Azap şerefiyle yaşamadı ama şerefiyle öldü. Vay be, eski hain şimdi kral mı oldu başımıza? Cık, İnanamıyorum. Baba, lütfen üvey babam hakkında düzgün konuş. Zira ben hepinizi onun hakkında uyarmıştım. Terminatör, boşuna demedim ben kardeşim. Azap Abartma kanka. Her ne kadar hepimizin canını yakmış olsa da Azap babam gerçekten büyük bir hayvandı. Ve beni yavruyken o soğuktan kurtarmıştı. Yani kendisi yaptıklarıyla bazen bizi kızdırsa da bazen anlayamasak da iyi bir hayvandı. Katılıyorum abiciğim. Katılıyorum. Azap büyük bir hayvandı. Canım dostum, huzur içinde yat. Bugün uğruna canını verdiğin şeyi hep birlikte göreceğiz. Doktor! Nerede Kaos abim? Tamam doktor ya, iyiyim ben. Allah Allah. Gidebilirim kendim. Çocuklar! Bakın! Doktor bana ne yaptı? Tadadadam! Geri geldim. İki gözlü Kaos. Doktor beni iyileştirdi. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl mümkün çekilgece? Nasıl yani babacığım? Sen tekrardan görüyor mu, çift göz mü oldun sen? Evet oğlum, iyileştim. Ve artık çift göz görebiliyorum tekrardan. Doktor bey, siz bir dahisiniz. Mükemmelsiniz. Terminatör, kardeşim, yerdeki Rottweiler'ların birinden almış gözü. Bana nakletti. Başarılı bir şekilde de uyum sağladı göz. Ay aşkım, görüyorsun sen. Görüyorsun. Kocacığım. Ya dur poza. Allah Allah, gözümü daha yeni taktılar. Mikrop kaptıracaksın. O niye ya? Çok mutlu oldum abi. Çok mutlu oldum. <laughs> Azap.
Aa, çok komik ha.
Eski dostum.
Kaos oğlum, iyileşeceğini biliyordum ben.
Sen olmasaydın bugün bu tablonun oluşması mümkün değildi Azap.
Şuna bak senin aslanı var. Gece şuraya bak.
Sayende, fedakarlığın sayesinde Kaos abim gözlerine kavuştu. Bunu hiç unutmayacağız Azap. Hiç unutmayacağız. Öfkem hala dinmedi. Gözlerim kırmızı ama sana hakkım helaldir Azap. Helaldir. Yaptığın büyük fedakarlık Pitbull ailesi tarafından sonsuza kadar hatırlanacak Azap. Kaos abimin bir gözü artık senin sayende görüyor kardeşim. Sen bu aileye hiçbir zaman resmen kabul edilmedin ama artık ebediyete kadar ailemizin bir üyesisin.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında gerçekten duygusal ve anlamlı bir bölümü geride bıraktık. Gördüğünüz gibi maalesef ki ailemize yeni katılma potansiyeli olan Azap aramızdan ayrıldı. Resmen çok acı bir şekilde onu kaybettik ve Terminatör
Onun öfkesiyle gitti Kral Faruk'tan intikamını aldı. Ortalığı dağıttı. Doktoru kurtardı. Doktor Kaos'u iyileştirdi. Ve artık Kaos Azap'ın fedakarlığı sayesinde gözlerine kavuştu ve tekrardan normale döndü. Lakin arkadaşlar maalesef ki Azap'ın fedakarlığı kendisini kurtarmaya yetmedi ve böylelikle mutlu ama aynı zamanda buruk bir bölümü geride bıraktık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şayet güzel bir beğeni atarsanız bir sonraki bölüm yarın gelebilir. O yüzden aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu ne kadar yaparsanız o kadar bölümler hızlı gelir. O yüzden beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. O ne ya? Erik mi? Oğlum erik ne lan? Siz doktorların niye düzgün bir ismi yok? Birinin adı Hamsi, birinin adı Tava, diğerinin adı ne bileyim böyle erik. Allah Allah. Onu ya. Azap sen ne yapıyorsun lan? Eee Terminatör? Ha? Ne yapıyorsun beyefendi? O benim ve hasta hayvanların yemeğiydi. Lakır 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 lakır. Ha? Pardon. Acıktım. Açlığıma yenik düştüm doktor bey. Özür dilerim. Hem bu size zaten yetmezdi. Dibindeymişti. Bu ne ya? Hepsini içtin mi lan hayvan? Terminatör ne kızıyorsun Allah Allah. Dibindeydi zaten. Ya beyefendi ne dibindesi? Ağzına kadar doldurmuştum ben o tencereyi. Allah Allah. Aç kaldı hastalarım şimdi ya. Yemin ediyorum var ya, Kral Faruk Bey'e dua edin. Onun hatırı olmasa siz de şu an asla görüşüyor olmazdı.